Geçer. İşte bu bilgi ve tecrübeye sahip ve sadakatiyle, davasına sadakatiyle en ufak bir şekilde inhiraf etmemiş milli görüşün bizi bugüne getiren liderinin işaret ettiği Saadet Partisi bizim için vazgeçilmez bir tercihtir. Siz bu tercihi millet olarak yaptığınız zaman huzura ereceksiniz, saadete ereceksiniz ve bu tercih sebebiyle içinde bulunduğunuz ızdıraplardan elbette ki kurtulmanın akıllı yolunu seçmiş olacaksınız.
Milli görüşün ne olduğunu her biriniz en az benim kadar iyi biliyorsunuz. Onun için ben size milli görüş için çalışın demiyorum. Aksine çalışmaya mecburuz diyorum. Çünkü milli görüş sırat-ı müstakimdir de onun için söylüyorum.
Siz ne kadar mutlusunuz, ben ne kadar üzgünüm. Çünkü siz saadete üye olmak şerefine sahip olmuşsunuz. Ama hiç merak etmeyin. Benim de gönlüm saadettedir ve inşallah 23 Şubat günü Allah'ın izniyle biz de saadete üye olmanın imkan ve şerefine sahip olacağız.
Program sinevizyon gösterileriyle son buldu.
Yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünya için milli görüş. Bu onurlu bir milletin hikayesidir. Onurlu, umutlu ve yüzünü her zaman aydınlığa dönmüş bir milletin hikayesi. Bir çiçekle bahar olmayacağını bilen ama her baharın bir çiçekle başladığının farkında olan bir inancın hikayesi. Tarih, o milletin topyekün macerası içinde barıştan yana adil paylaşım ve toplumsal refahı gözeten, izzetinden, onurundan, haysiyetinden taviz vermeyen, adil ve özgür, kesintisiz bir çizginin izlerini taşır.
Hani o bir avuç vatan toprağı için binlerce fidanı şehit veren bir milletin hikayesi. Hani o seferberlik yıllarında acılar ve yoksulluklar içinde yeşerttiği bağımsızlık ve özgürlük umudunu hiç yitirmeyen bir milletin hikayesi. Bu sizin, bu bizim, bu hepimizin hikayesidir. Bu kendi gücüyle kalkınmanın ne demek olduğunu defalarca gösterenlerin hikayesidir. Daha 4 yaşında yalın ayak, hasta ve yaşlı annesine bir lokma ekmek götürebilmek için ekmek dağıtan arabanın ardından kara kışta buz üzerinde koşan o kız çocuğunun onurunu kurtarma mücadelesi veren bir milletin hikayesi. Aylarca siftah etmeyen esnafın, 3 kişi işe alınacak diye kocaman stadyumları dolduran çaresiz gençlerin, semt pazarları toparlandıktan sonra akşam karanlığında çöplerden çürümüş sebze ve meyveleri gizlice toplayan annelerin ve daha nice zulme, nice acıya, nice haksızlığa uğrayan bir milletin onuru için, haysiyeti için, özgürlüğü için, kutsal emeği için verdiği savaşın da hikayesi. Ve şimdi yüreğimizde yüzyıllar boyu hiç sönmeyen sevdamızla, haysiyetimizle, umudumuzla, inancımızla, vefakar ve hatıralarına sıkı sıkıya sahip duruşumuzla burada. Bir kış günü üşüdüğümüzde, bir yaz yağmurunda sonuna kadar ıslandığımızda, yıldızlı bir gecede kendimizi yalnız hissettiğimizde, bir dost, bir arkadaş, bir yoldaş, bir sırdaş, bir halden anlayan, bir gönül insanı, bir önder aradığımızda, yani hayatın zalim yanları paslı bıçak gibi göğsümüze dürtüldüğünde, onu çekip çıkarabilecek biri olduğunda, burada şimdi onurumuzla onu tanıyoruz, onu biliyoruz, onu seviyoruz. Dışa bağımlı değil, bağımsız ve özgür bir ülke için.
İşsiz, umutsuz, baskılar altında inleyen değil, insan haklarına sahip, maddeten ve manen kalkınmış bir ülke için. Savaştan değil, barıştan yana. Çatışmadan değil, diyalogtan yana. Çifte standarttan değil, gerçek adaletten yana. Sömürüden değil, samimi işbirliğinden yana. Zulümden değil, eşitlikten yana. Yeni bir dünya için, 4 yaşındaki yalın ayak çocuk için, onuru, haysiyeti, şerefi ve izzeti için bir milletin yeniden ayağa kalkmasının hikayesidir. Birlikte yaşadığımız ve mensubu olmaktan onur duyduğumuz bu vatan coğrafyasını bizlere anaların ak sütü gibi helal bırakmış olan şehitlerin, gazilerin, bir oğlunu Sarıkamış'ta, bir oğlunu Dumlupınar'da, bir oğlunu Galiçya'da, bir oğlunu Çanakkale'de al kanlarıyla vatan toprağına hediye etmiş annelerin, kucağında yetimleriyle erlerinin yolunu gözleyen gelinlerin, yakamıza yapışıp haklarını, umutlarını ve vatanın hesabını sorduğu bu günlerde verebileceğimiz bir cevabımızın olması için, yazar kasasını Başbakanlık binası önüne fırlatan esnafın onuru için, dün güle oynaya gittiği okuluna şimdi uzaktan bir yabancı gibi bakmak zorunda kalan genç kızın izzeti için, daha 4 yaşında ekmeğin peşinde koşan çocuğun istikbali için, şimdi ve burada, yine coşkuyla, yine umut, yine ve bir daha milli görüşün ülkeyi uçurumdan defalarca kurtarmış olmasının bilinciyle, güveniyle, anaların ak sütü gibi helal bırakılmış bu vatan coğrafyasında yeniden milli bir şuurla var olmanın tam zamanı. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden bir Türkiye, barış ve adalet içinde yeni bir dünya için. Bu ülkeye fabrikalar kuran, kalkınma hamlelerini gerçekleştiren, milletini düşünen, rantiyeye değil, milletine kaynak aktaran milli görüşe yine bir daha ve kesinlikle ihtiyacımız var.
Biz bunun için otomobil farlarında gece yarıları fabrika temelleri attık. Bunun için Anadolu'muzu dağ taş dolaştık. Bunun için her iktidar döneminde memurumuzun, işçimizin, köylümüzün yüzünü güldürecek hamleler yaptık. Onu tanıyorsun. O milli. Konuşmuyor. Tam tersine inanıyor, yapıyor ve başarıyor. O milletin gerçek temsilcisi. O milletin kendisi. Yaşanabilir bir Türkiye için yeniden milli görüş. Hani o bir morg soğukluğunda günde 12 saat çalışarak aldığı asgari ücretle evine sıcak ekmek götürmeye uğraşan babanın dramına çözüm için. Yüreğimizde yüzyıllar boyu hiç sönmeyen sevdamızla, haysiyetimizle, umudumuzla, inancımızla, vefakar ve hatıralarına sıkı sıkıya sahip duruşumuzla burada. Şimdi umutlu olma zamanı. Şimdi milli görüş zamanı. Savaştan değil, barıştan yana. Çatışmadan değil, diyalogtan yana. Çifte standarttan değil, gerçek adaletten yana. Sömürüden değil, samimi işbirliğinden yana. Zulümden değil, eşitlikten yana. Yeni bir dünya için. Bu onurlu, umutlu ve yüzünü aydınlığa dönmüş bir milletin hikayesi. Bu bir çiçekle bahar olmayacağını bilen ama her baharın bir çiçekle başladığının farkında olanların hikayesi. Bu bizim hikayemiz. O halde yeniden milli şahlanışa, bir kez daha milli görüş çatısında aydınlığa yönelmenin tam zamanı. Yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünya için milli görüş.